Karate Do mücadele sanatının ruhunu itibar eden kataların anlatımına devam ediyorum. Bugün yine Shotokan stilden jitte katasını kısaca size anlatmaya gayret edeceğim. Tomari bölgesinde gelen bir başka kata türü oluyor jitte. yirmi dört hareketten meydana geliyor. Boğaya karşı savunma olarak uygulanan, aynı zamanda bilekleri bükmek sureti oluyor. Otomatikman mücadele disiplininin e, işlevini değiştiriyor. Yapısını değiştiriyor. Bugünkü gibi değil. Bugün kataları sadece biz bir gösteri olarak yapıyoruz. Ondan sonra bunkai dediğimiz açılımlarını yapıyor. Ama diğer dönemlerde, eski dönemlerde katalar bir hayatta kalma modelleriydi, disiplinleriydi. Zaten bunu birkaç kere daha hep anlatacağım. Mesela kataların, her katanın bir okulu vardı. Yani bir okulda bir dojo diyelim biz buna. Onlar ryu diyorlar biliyorsun, okul. Her okulun bir şeyi vardı. Katası vardı. O katın harici çalışılmazdı. Daha sonra bu çeşitlenmeler meydana geldi. Bilhassa Goju-ryu, Shito-ryu, Wado-ryu stillerinde bu kalıplaşmış şeyler kolay kolay uzun yıllar <clears throat> ciddiyetini muhafaza etmiştir. Güçlü teknikler var. Ee, Gyakuwazalar var. Gizli teknikler içeriyor katanın içinde. Ee, eller açık oluyor. Geri olmadan Kozadachi'de blok yaparak uygulanıyor. Farklı yorumları var bu stillere göre. Bir boğuyu bir saldırı olarak görürken aynı bloklarda olduğu gibi boğuyu aynı zamanda bir savunma olarak da gösterebiliyor. Hedefler iki elle Hasamuke ve ardından diz yukarı kaldırarak Jodan Sotoke'ler. Bu da kalça vuruşta çok önemli biliyorsunuz ve vücudun o şey dediğimiz e, kamai kata ve tachi kata dediğimiz belden yukarısının değil mi? Kamai katanın güzel bir torsunun dönüşü var orada. Çok önemli. Ve aynı zamanda da yere basarken de fudo, e, ayakların sokuto kısmının basması gerekiyor. Düz basmıyorsun. Sokuto kısmı ile beraber yere güçlü bir orada basma söz konusu. En kısa aynı zamanda uygulanması oldukça zor olan bir kata. Kata. Jitte. Evet, beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Olsun.